Selamlar. Bugün herkesin bir süre yalnız kalmak için kenara çekildiği ve hayallerini, düşlerini kurduğu o yeri temizliyoruz. Temizliyorum daha doğrusu. Evet, karşınızda Domestos'um. Çok estetik bir şekilde klozetimin üstüne damlattıktan sonra bir de ne göreyim. Domestos'um bitmiş ama olsun, cephaneliğimden hemen bir kutu daha Domestos çıkardım ve içine doldurdum. Onu da bitirdim Allah'a şükür. Ve silmeye dökmeye devam ediyorum efendim. Aldım elime bir bezi, bir güzel çitiliyorum. Fiziksel ve zihinsel olarak derdin kederin akıtıldığı o yerde ben çitileyerek derdimi kederimi akıtıyorum arkadaşlar. Elimdeki bezle her yeri çitiledikten sonra bir de üstüne içini tamamen fırçaladıktan sonra sanki bütün düşüncelerim ve kötü enerjim böyle tertemiz olmuş gidiyormuş gibi hissettim. Çünkü diğer türlü herhangi bir direkt olarak sonuç alamıyorsunuz. En azından çitiledikten sonra o etrafın parladığını gördüğünüzde hem içiniz rahatlıyor hem de düşünceleriniz olsun uzaklaşıyor ve parlaklığı seyrediyorsunuz. Bir de üstüne şöyle bir su döküp her yeri iyice yıkadıktan sonra üstüne bir de sifon çekin. Oh, gitti o kötü enerji. Evet, klozet üzerine iyi bir edebiyat yapıldı. Bu boş biten kovanın içine su doldurdum. Yerlere girişeceğim şimdi. Haydi görüşürüz.